Bravo kedi. Namaz kılın kedi, namaz. Sabah namazı bir sünneti olsa bile namaz kılın. Oldu mu? Ben seccadeli namaz kıldıran cihaz ile namaz kılmayı öğrendim. Gerçi unutmuştum. Hatırladım diyeyim. Ve onunla kılmak daha kolay, daha basit. İleride camide daha güzel kılarız dermiş inşallah. Rabbi bu dünyada da öbür dünyada da şey versin, iyilik versin. Değil mi? Kuşlar, kediler, bitkiler demiş. Değil mi? Aferin. Bravo. Gazze'dekilere de destek oluyoruz. SMS bağışıyla, bir de şeyle, işte bu dualarla. Bravo. Okey. Çık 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 çık.